Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu günleri size Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın hangi dizilerde çekimler yapıyorlar ve hangi diziye çekilecekler, bu hakta sizlere videolar sunuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç hepinizin bildiği gibi pek sık ekranlara çıkmadı ve bunun başlıca sebebi pandemi nedeniydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı diziden gelen teklifi kabul etti ve Savaşçı dizisine çekimlerini başlatacak ve umarım hepiniz bunu sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Savaşçı dizisine katılan Erkan Meriç Kılıç timine katıldı ve Kağan Bozok ve Haydar Bozkurt yüzbaşılarla farklı farklı görevlere çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ise Adını Sen Koy dizisinden çıktıktan sonra farklı farklı dizilere çekilse de şimdi Çukur dizisinde rol almakta ve Nehir adını canlandırıyor arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler arkadaşlar.